Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 oynuyoruz. Yeni serimize geldiğimize göre arkadaşlarım şu an yarış yapıyor. O yüzden ben de tek oynamaya karar verdim. Ama birazdan beni görüp gelirler. Hadi oynamaya başlayalım. Siz dediğimiz gibi Granny 2'yi çekiyoruz. Yes, gelin video çekiyorum. Geliyorlar şimdi arkadaşlar. Ben onları çağırdım.
Birim. İki.
Ya Çağatay oynayın. Çağatay'la oynamak istiyorum. O zaman kimseye sıra koymuyorum.
Birim. Birim.
Kimseye sıra koymuyorum.
Birim.
Kimseye sıra koymuyorum.
Ya.
Tek sen mi oynuyorsun?
Evet.
Ya.
Ya ne kadar paylaşmayan bir çocuk.
Ya sanki sen hiç paylaşmıyorsun ya.
Aa, ben buna bağlamıyorum.
Aa, oradaki cipslerin neredeyse 1 milyon tane alan kimdi acaba? Çağatay.
Ne?
Ne?
Gidiyoruz şimdi.
Abiler hadi.
Bu tarafa geçince ne olduğunu merak ediyorsun.
Ne diyorsun Yağız?
Dolaba
Benim ile
Ben biliyorum.
geçince iğne bizi sokuyor.
Ben de.
Yağız'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve benimkini de.
Evet, evet.
Ya o.
Benim kanalım ismi Yağız Emir Bolat. Lütfen abone olun.
Benimkinin kanalına da abone olun. Orada bir tane dede vardı. Cidden.
Ya dededen korkacağım. Belki uyuyor ama.
Hayır, uyumuyor.
Sen kaçıncı oynuyorsun? Ha, ikinci.
El kukure
İki.
Uyuyor, uyuyor.
yokuza faka.
Arkadaşlarıma dediğim gibi ikinci oynayacağız demiştik ya.
Ben duymadım ki.
Yeah.
Yaz bizim eve akşam gelsene.
Yes.
Oğlum yayının içinde de bunu demezsin.
<laughs>
Yes.
Oğlum Çağatay.
Ya Çağatay.
Çağatay.
Bana ne?
He?
Ya kesin ben.
Çağatay namaz kılar.
Gördüm Çağatay yalnız kılıyor dedi. Duydum.
Yanlış. Ben başka bir şeyler daha dedim. Çağatay namaz kılarken bile derdim.
He, kesin küfür.
Ne? Ne alaka?
Kesin.
Dede geliyor arkadaşlar.
Vallahi küfür değil. Bana söylediğinde
Dede
Yemin ederim.
küfür duymadım.
geliyor.
Söyle söyle söyle.
Çağatay'cı namazda bile der dedim. Vallahi.
Aa!
Oo, Grandpa tek attı.
Ben
Hayır. Ben oynayacağım dedim ya.
ama ya.
Sıra yok.
O zaman bay bay.
Ama ya. Gidelim.
Ben yayını her zaman da izleyeceğim. Küçük Ahmet kardeşimi asla yalnız bırakmam ben.
Oo.
Ya bizim eve gelsen sen.
Oğlum ben ölümüne kadar bırakmadım ve her yanımda oldum.
Yağız'la ben Küçük Ahmet'i çok seviyoruz.
Onlar da beni çok seviyor.
Benim kanala abone olanlar da beni çok seviyordur.
Salla.
Lütfen siz de Yağız'dan kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için yapıyorum. Merak ettiyseniz sizin için yapacağım. Yapayım mı Ayaz? Kanal arkadaşlarım için merak etti.
Arkadaşlar ilk önce ben burada ne olduğunu söyleyeyim. Hani böyle 6. geceden sonra ya da 5. geceden sonra hatırlamıyorum. Çünkü pek de Granny'yi bıraktım ben.
Oğlum Ayaz 5 gece oluyor.
Tamam. 5 gece olduktan sonra burada öldürüyorlar.
Hayır 5 gece değil 6 gece.
5 gece oğlum, 5 gece. Hatırladım.
Arkadaşlarım için gireyim mi? Merak ediyorlardır.
Gir.
Giymez.
Bakın şimdi. Şu. O.
Daha sonra buradan şuradaki şalteri çekip kapatıyorlar ve GG oluyoruz.
Ama ben şu an
Ama bak oraya açarsa ses yapacak ve onlar oraya gelecek.
Aaaa amına kodum.
Biliyorum. Çünkü daha önceden oynamıştım ve bitirmiştim.
Anam ben da basadetti da agapagalla
burada biraz durayım.
Buraya saklanabiliyorsun yalnız.
basaditto da abikto da
Yağız buraya
Evet.
da
saklanabildiğini bilmiyordu ama.
Nereye?
Hani şu masanın altı var ya.
Hangisi?
Hani şöyle küçük odada olan.
Küçük odada mı?
Oo. Yaz ama yani.
Ya! Ya öldüreceğiz. Ya ölecek.
Ne ölecek?
Ya ya
Ya Çağatay saçma sapan şeyleri yayında bile yapmaz ya. Yapmayacağını düşündün ama tam tersi
ben YouTube
Aa, Granny.
Allah. Korktum lan.
lan
Şimdi Granny 3 oynayacağız.
Evet girelim bakalım.
bu
Granny 3 sana zor gelmez mi?
Biraz gelir.
ama bana hiç zor geldi.
Biraz. Biraz şüpheli. Biraz şüpheli.
Yani çok kolay.
Bana da göre. Bu da
Ya tamam, saçma sapan şeyler söylemeyin artık.
Granny 99 yaş için. Biliyor musun?
Tamam, ne yapayım?
Şaka lan şaka şaka gerizekalı. Bir tane oyun 90.
Ya neden gerizekalı diyorum? Babam videolarıma bakıyor ya.
Harbiden yalnız sen de her şeyde küfür edip duruyorsun ya. Benden bile daha fazla küfür ediyor çocuk.
Herkese Melis sen iyi mi çıkıyorsun?
Oğlum Meriç küfür etmeyi bıraktı artık oğlum.
Yeah.
Evet bıraktı yalnız.
Kaç? Şüpheli.
Küçük Ahmet
Loki.
Buradan bunu almıyorum.
ilkten neden söylemiyorsun bunları? Ama
Böyle basıyor tut.
Ya ilkten zaten söylüyoruz.
ben duymadım ama.
Ben tutuyorum. Sen bırak, ben tutuyorum.
Ben tutarım.
Ama bak onu.
Gidelim hadi arkadaşlar.
Şeyler geldi.
Çağatay'ın küfürlerine siz bakmayın.
Şeyler geldi.
Lan!
Çağatay'ın küfürlerine siz bakmayın arkadaşlar.
Çağatay zaten artık her zaman küfür ediyor. Benden bile daha fazla ediyor çocuk.
Kim?
Geldi.
Hangi kimin tableti?
Uyasın.
Uyasın mı? Uzatmasına.
Uyaşin.
Ben bu ne baba?
Ya biz başka bir yere gidelim.
Bunlar gidiyor.
Bismillah. Oh!
Lan ne yaptın?
Lan!
Arkadaşlar.
Alırız alırız alırız.
Oo, bu bunun hayaleti değil miydi?
Oğlum ne yaptın lan? Çocuğun topu gitti Allah.
Alırız oğlum, alırız alırız. Kimin topu yalnız?
Küçük.
Küçük Ahmet.
Ne duydum ben, ne duydum?
Küçük topun dallarda.
Ya sen hep şut çekersin zaten topla.
Hayır, Ayaz yaptı.
Ben yanlışlıkla yaptım Küçük Ahmet, çok özür dilerim.
Kanka bir şey olmaz, zaten o eskilmişti.
Ey kurtuldum. Lan oradan. Çık lan oradan pik. Bir şey olmadı yalnız.
Oldu. Ölseydin ne olacaktı?
Ölsen de sevinirdim. Şaka.
Yani. Aa!
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ne
Çıkar da ben
Ya
yapıyorsun lan?
varım lan. Çıkar da ben varım.
yayında bunları yayında
Aslanlarına geldim.
Yardım edin.
Dur ben hemen geliyorum.
yapmayın. Ya video kaydı yapıyorum Yağız ya. Berbat yapacağım ve aboneliklerimi alacağım.
Ben yapmadım ki oğlum.
Bu da sen böyle olduğunda senin videonu hiç kimse abone olmuyor.
Ya abartma ya.
Ben bir sürü video çekerim oğlum. Bilmiyor kere.
Nasıl video çekeceğini biliyor musun?
Bilmiyor, evet.
Söyle.
Sizden.
Söyle.
1 milyon kere çekeceğim hem de.
Ya çekemezsin o kadar. Mr. Beast ondan bile daha iyi abone var.
Dökülen dallara bak baba.
Ama ben bütün aboneye geçeceğim.
Azıcık zarar gör.
Yok geçemezsin ki, Mr. Beast 1 milyon aboneye geçti bile.
1 milyon.
Evet.
Ben onu geçeyim.
Geçemezsin.
200 yapayım, 1000 yapayım, 90 bin.
Han 200
Bak kaç yapıyorsun? 999.
999 onu geçmez. Geçer.
Biliyorum. Ama o zaman 1 milyon tane sayı, 1 milyon tane sayı kaç olur?
Geçmez. Yapmayın.
Yapma lan! Lan sanki!
Gideceğim bak. Gideceğim ve başka bir yerde yapacağım.
Yardım edin!
Ya oğlum hiçbir şey olmuyor. Lan tarafı çektiler.
Üstüne ben... Aa, yardım edin!
Gel lan buraya.
Gelin.
Oğlum çocuğun topunu aldım ben ya. Uğraşmayın benimle.
Al al. Dur ben de yardım edeceğim.
O zaman Tamara.
Arkadaşlar bugünkü videomuza geldiğiniz için görüşürüz. Hadi eyvallah.